Türkiye'nin Yüksek Öğrenim Çınarı Ege Üniversitesi 60. Kuruluş Yılı kutlamaları çerçevesinde Çocuklar ve Kentler etkinliği düzenledi. Miniklerin bakış açısından yaşadıkları kentler dinlendi. O renkli etkinlikten özel detaylar geliyor ekrana.
UNESCO'nun Dünya Mirası listesindeki şehirlere odaklandılar. Kendi bakış açılarından kentleri değerlendirdiler. Yaratıcı Çocuklar Derneği, Türkiye'nin UNESCO Dünya Miras Listesi'ndeki şehirlere odaklanan Çocuklar ve Kentler etkinliğinin üçüncüsünü Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenliyor. 60 yaşını kutlayan Ege Üniversitesi'nin İstanbul Yaratıcı Çocuklar Derneği ile İzmir Atatürk Kültür Merkezi'nde ortak düzenlediği etkinliğe 300'e yakın okul katıldı.
Burada asıl amaç çocukların kentleri, kentlerdeki değerleri tanımaları, farklı kentlerde buluşarak kültür paylaşım, aralarındaki kültür paylaşımlarının sağlanması ve aynı zamanda onların yaptıkları sanatsal beceriler, sahne gösterileri, atölye çalışmaları ile yeteneklerinin ve özgüvenlerinin geliştirilmesi.
Bugünkü etkinliğimiz kent bilincinin oluşması konusunda üniversitenin tüm disiplinleriyle katkı vereceği ve bir sanat ortamı yaratarak çocuklarımızla buluşturacağı bir etkinlik.
2 gün sürecek etkinlikte resim ve fotoğraf sergileri, tiyatrolar, müzik dinletileri, kent ve çocuk atölye söyleşileri yapılacak.